Sevgili takipçilerimiz, şimdi size tanıtacağımız ürünümüz Safir Gelin Seti. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüz bakın kadife kumaştan oluşuyor ve pamuk saten karışımı. Fransız güpür dantel detayları yine tüm ürünlerimizin kenarında, içinde yer almakta. 6 adet yastık kılıfımız var. Bunlardan 2 tanesi yine Fransız güpür dantel işlemeli, yakından göstermek istiyorum. 2 tanesi düz olmak üzere, 2 tanesi de kadife olmak üzere. Bir adet çarşafımız var yine aynı renkte. Çarşafımızın ebatları 250-240 santim, nevresimimizin ebatları 200-220 santim ve yatak örtümüzün ebatları 260'a 255 santim ebatlarında. Nevresimimizin hemen baş tarafındaki detaya dikkat çekmek istiyorum. Bakın, harika güpürler nevresimimizin baş tarafını çevrelemiş. Gerçekten çok şık bir görüntü oluşturmuş. Yumuşak dokusu ve üzerinde bakın kapitoneli dolgulu gibi bu arada kendinden gerçekten yumuşak bir dolgusu var. Çok şık tasarım bir ürün olmuş. Ürünümüzün içerisinde bir adet battaniyemiz var. 240'a 260 santim ebatlarında kendinden örgülü yumuşacık bir yapıya sahip bir battaniye. Etek kısmındaki detayları hemen dikkat çekmek istiyorum. Bakın Fransız güpür dantel yine üç bir tarafında yer almış. Gerçekten şık bir tasarım olmuş. Ürünümüzün şu anda stoklardaki bulunan rengi gri rengi. Ürünümüzü beğendiysek eğer her zamanki gibi ne yapıyoruz? DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı.com adresinden hem Türkiye içerisinden hem de yurt dışından olmak üzere siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.